Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Adem Gün. Bugün sizlere mezarlıkta bir saat geçireceğiz. Evet, mezarlıktayım. Şu anda gördüğünüz gibi her tarafım mezar. Sesler geliyor. Onlar da belediye ekipleri çalışıyor. Mezarlıkta biçim yapıyor ama şu anda mezarlara basmamaya dikkat ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi mezarlık burası. Maskemi de taktım bu arada. Ne olur ne olmaz. Şimdi mezarların arasında geziyoruz. Bir virüs falan Allah korusun. Sizin nasılsınız? Yani böyle bir video ilk defa çekiyorum. Mezarlıkla alakalı. Hani küllü nefsin zaikatül mevt, her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz ayeti. Yani ne diyebilirim? Allah hepimize hayırlı ölümler versin. Yani mezarların özellikle de şu kısımlarında şey yapıyorum ama hani basmamaya dikkat ediyorum mezarlara. Yani burası da ismini vermeyeyim mezarlığın. Yani bizim mahallemizde olan bir mezarlık. Daha doğrusu semtimizde olan bir mezarlık. Mahallemde mezarlık yok. Özellikle de isimlerini göstermemeye çalışacağım videoda. Yani bir açık mezar bulabilseydim ölüm tefekkür yapacaktım. Ama açık mezar yok. Yapacak da bir şey yok. Şimdi mezar açacak değiliz. Yani bazı şunu da çok istiyorum arkadaşlar. Yani gece mezarlıkta tek başıma. Yanımda kimse olmaksızın tek başıma bir gece geçirmeyi istiyorum ama işte hoppa. Bakın gördüğünüz gibi yanlışlıkla mezara bastık. Allah affetsin. Yani dediğim gibi tek başıma geçirmek mezarlıkta bir gece geçirmek istiyorum ama durun bakalım yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Daha doğrusu yaparım. Çünkü ben mezarlıkta da çalıştım. Yani onun için yapabilirim ama durun bakalım. Öyle bir video fikri var aslında ama aklımda. Ne zaman gelir hiç bilmiyorum. Veya zaten Instagram'dan duyururum. Öyle bir şey olacağı zaman.
Arkadaşlar yani ölüm hak. Kafiri, Müslümanı, mümini, münafığı, yani herkes bu ölümü tadacak. Bundan hiçbir kimsenin kaçışı yok. Şuradan şöyle geçelim. <laughs> Hoppa. Belediye ekiplerini göstermeyeceğim. Şimdi sıkıntı falan olur. Gördüğünüz gibi hep mezarlık burası böyle komplece. Yani diyecek pek bir şeyim yok. Biraz da şöyle aralarını gezdik. Hoppa aha. Abi az daha düşüyordu. Hoppa. Biraz da şöyle dolaşalım. Yani şu mezarın hali, adam hiç gelip bakmamış mezara. Ölünün cenazenin sahipleri. Ben elimden geldikçe gitmeye çalışıyorum. Kendi akraba talukatıma. Hani dedeme, annen, babaanneme filan, anneannem yaşıyor zaten. Yani burada bir tane er yatıyor. Er yatıyor. Dediğim gibi. Şimdi onun mezarına bakmaya gideceğim. Bakalım gerçekten şehit mi değil mi onu da bilmiyorum. Er yazıyor ama muhtemelen şehittir. Yani. Şurada musalla taşı var. Burada gündüz, gece dediğim gibi hiç belli olmaz. Şurada da musalla taşı var. Hepimizin konacağı yer. Dedim böyle gezerken bir video çekelim bari diye düşündüm. Bir saniye, ben şu ayakkabımı bir içindeki toprakları alayım. Burada da davul sesi geliyor. Ama mezarlıktan değil. <laughs> Başka bir yerden geliyor. Sanırım düğün var. Evet, bu sineklerden artık bıktım. Evde de sinek var, burada da sinek var ya.
Evet. O erin mezarına yaklaştım. Yani pek isimlerini göstermek istemiyorum. Doğru değil. Bununla da ilgili bir sürü video var mezarlıkta. Şunca saat geçirdim, bunca saat geçirdim diye. Bu hayratlar yeni yapılmış bu arada. Önceden yoktu. Pek göstermeye çalışıyorum ama onun mezarına geldim. Şimdi GoPro olmadığı için hani kamerayı tutacak bir şey olmadığı için elimde çekim yapıyorum. Arkadaşlar geldim. Şöyle ismini göstermeden yapmak istiyorum. Şöyle el yazıyor ama hani resim yok, bir şey yok. Gerçekten şehit cenazesi mi yoksa şehit mezarı mı? Şehit kabri mi daha doğrusu bilmiyorum. Yine de eğer öyleyse de Fatiha okuyalım yani. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bütün ölmüşlerimizin ruhlarını bir Fatiha okuyalım. Ha, arkadaşlar. Ölüm bizler için, insanoğlu ve cinler için. Cinler de ölüyor, cinler de doğuyor. Ha, bir insan dese ki ben cinlerin varlığına inanmıyorum dese kafir olur. O derece. Bu arada belediyecilerin çay makinesi. Vallahi bunu telefondan bir uygulama var. Onunla ilgili bir uygulama var daha doğrusu benim telefondan, bilgisayarda da web'den uygulamayı çalıştırıyorum ve videoları oraya atıyorum bilgisayara, buradan şarja takıp telefondan da bilgisayardan da USB'ye takıp öyle uğraşmıyorum artık. Öyle bir şey direkt atıp gönderiyorum bilgisayara. Uygulamayı da tanıtacağım. Çok az kaldı. Birkaç gün sonra videosunu çekerim. Hoppa. Şimdi taş filan gelir. Adamlar burada çalışıyor. Şöyle gördüğünüz gibi etraf mezar.
Beni gösterme, öbürlerini göster.
Yok abi, göstermiyorum seni. Bu arada ben belediyede çalıştım zaten. O arkadaşlarım. Daha önce konuşan arkadaşım. Ya hani böyle videolar izleniyor. Yani izlenmek için değil. Yani ben izlemek için yapmam böyle bir şey. Sırf siz bu ortamı görün diye, yani birisinin namaza başlamasına vesile olmak için arkadaşlar. Yoksa yani bana ne, videosunu çekerim atarım. Yani öyle çok para gelsin şey gelsin diye değil. Zaten şu anda para kazanamıyoruz YouTube'dan.
Yani diyecek pek bir şey değil. Maske de iyice sıktı beni. Çıkartmıyorum tabii ki. Hiçbir zaman. Şu kısmı göstermek istiyorum size. Adam çok güzel yapmış. Tabii ki taşları göstermiyorum ama adam mükemmel yapmış. Şu alanda bomboş alan arkadaşlar. Şurada da gölet var. Şurada da gölet var arkadaşlar. İlerideki gördüğünüz gibi. Burası da Büyükşehir, Ankara'nın Büyükşehir'in yeri. Gölet. Orada balık falan tutuyorsun. İşte mangal falan yapıyorsun. Ve ayrıca mezarlarda küçük cenazeler var. Yani küçük bebek mezarları var. Allah ailesine sabır versin diyorum. Öyle bölüm hani cennet işte. O kişi şu anda azap çekmiyor. Kabir azabı çekmiyor. Direkt sorgu yok, sual yok. Direkt cennetlik işte, yakın işte. Yani şuradan bir su içelim ya. Ben su içmek istiyorum arkadaşlar. Mümkün ise. Heh. Şuradan ben bir su içeyim. Evet, elimizi kurulayalım. Üstünde Paris yazıyor bu arada. Şöyle göstereyim. Üstünde Paris yazıyor. Bu arada sıcak ama Ankara'da hani şu anda bulunduğum semtte hava kapanıyor. Biraz da esiyor, esin. Yani rüzgarın esintisini özledik, konuşamadım. Ay. Bu yerden aslında 3. ve 4. geçişim. Aslında şöyle bir mezarlık kabirden bir yazı çıkmasını istiyorum. Yani bildiğin öyle yazı değil. Manevi anlamda yazı değil. Mezar taşlarının üstündeki yazıları seviyorum. Böyle bakıyorum da yani pek hani yazı olacak bir şey yok.
Bu nasıl bir şey çözemedim. Aile boyu mu? Aile boyu mu sanırsam. Ama şurası da işte şöyle bakalım bu arada. Böyle bir yere ikinci defa geliyorum. İşte tabutun pek dokunmak istemiyorum aslında korona virüsünden dolayı. İşte tabutun üstünde konduğu örtü var. Kazı yapılacak alanda kazı var. Kürek var. İşte bot var. Mezarın üstüne konulan tahtalar var. Yani bu şekilde burası, şu şekilde göstereyim dışı açısını. Şurada bir hayrat varmış ama hayratın suyu kesilmiş galiba. Şöyle <laughs> belediye ekipleri çalışma yapıyor orada. Hepsi de arkadaşım yani. Hani şey değil ama. Biraz da şöyle gezelim. Mezarlık küçük bir mezarlık yani, bildiğin normal mahalle mezarlığı. Dediğim gibi bakın bir tane küçük çocuğun mezarına geldik arkadaşlar. Küçük bir kardeşimizin yattığı mezar. Evet. Evet arkadaşlar. O buradan çıktım. Şimdi bir arkadaş çağırdı. Onun için. Daha önce bu muydu? Aynen buydu. Yani pek diyecek bir şeyim yok. Ölüm hak, kabir hak, cennet, cehennem hak. Yani biraz da beni göreceğiniz yerde biraz da şu atmosferi görün isterim. Pek isimler çıkıyor ama işte yapacak bir şey yok. Bu arada şu mezarlar yeni defin yapılmış. Yani yeni dediğim birkaç ay olmuş defin yapılalı. Belki azaptalar. Şöyle 2027. ayın 15'i 2020 tarihinde. Belki de azap çekiyorlar. Yani orasını Allah bilir. Evet. Arkadaşlar. Bu kısımlar yeni defin yapılmış.
Şu kısmı da dolaşalım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Çünkü terledim. Maskeyi çıkartacağım muhtemelen. Şöyle son kez görüntüleri alalım. Tamam. Burada su hattıyız. Burası da su hattıymış. Evet arkadaşlar. Videomuz bitiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada yeni video fikirlerinizi yorumlar kısmına belirtin. Ne tarzda videolar istiyorsunuz? Çekebilirsem, bulabilirsem yaparım. Sıkıntı yok. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.